Merhaba Karşı Mahalle izleyicileri. Bugün de sevgili Mert Büyükkarabacak ile birlikteyiz. Merhaba Mert.
Merhaba Fatma, nasılsın?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Sağ ol. Bir hafta ara verdik.
Bir hafta ara verdik bayram nedeniyle ama çok yoğun günlerden geç, geçiyoruz.
Evet.
Özellikle son iki üç gün içerisinde çok büyük gelişmeler var.
Evet.
Ama gene de şeyden başlayalım, Amerika'dan başlayalım.
Hı hı.
Trump'ın göçmen karşıtı politikaları ve açığa çıkan isyan hareketleriyle başlayalım istersen.
Evet. Los Angeles'ta özellikle e, bu dükkanların, mağazaların, fabrikaların, üniversitelerin basılıp I C E tarafından e, göçmen işçilerin kanunsuz oldukları gerekçesiyle sınır dışı edilmelerine karşı güçlü tepkiler ortaya çıktı. E, güçlü halk hareketleri ortaya çıktı. Bunların bir kısmında e, yani çok sınırlı da olsa şiddet e, ögelerinin de yansıdığı, yani meşru ezilenlerin şiddetinin e, belli boyutlarda yansıdığı eylemler de oldu. Bunu fırsat bilen Trump çok ciddi bir e, bölgeye askeri yığınak gerçekleştirdi. Hem ulusal muhafızlar hem de daha sonrasında yedi yüz tane marin adı verilen deniz komandolarının bölgeye yerleştirilmesi ve e, olaylarla ilgili aslında e, Los Angeles valisinin ve Los Angeles e, Polis Teşkilatı'nın böyle bir talebi olmamasına rağmen Trump e, iç savaş kelimesini de aslında kullanarak e, Los Angeles'taki olayları istismar etmiş gibi görünüyor ve kamuoyunda şöyle bir e, şey var, yani tereddüt var, kuşku var. Trump yani e, hayalindeki, kafasındaki olağanüstü rejimi kurmak için bu tür hareketleri aslında bir tür e, araç olarak mı kullanıyor? Dolayısıyla şu anda e, buna karşı gelişen tepki e, biraz Trump'ın bu süreci istismar ederek daha da otoriter bir yapıya doğru hızlıca ilerleme ihtimaline karşı e, bu direnişi desteklemek yönünde.
Hı hı. Evet.
Meksika bayraklarının bol bol göründüğü bir şey, bir hareket. Yani tabii burada şunu gözlemlemek gerekiyor. Yani e, aslında Amerika'da e, gerçekten oranın e, yerlisi kim?
Hı hı.
E, ve oranın yani daha sonradan gelen oradaki insanları katlederek orada bir kendine varoluş alanı açmış olanlar kim?
Evet. Ki. Hı hı.
Baktığımızda yani oradaki Meksikalılar, oradaki Latin Amerikalılar, İnkaların, Azteklerin, Mayaların torunları. Ama yani işte kendini şu anda Amerika'nın sahibi gören büyük sermaye, Amerikan tekelci burjuvazisi ve onun işte o beyaz diyebileceğimiz establishment Amerikan yapısı aslında o bölgeyi sömürgeleştirmiş ve çok ciddi soykırımlara imza etmiş bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bin dört yüz doksan ikinin yanılmıyorsam beş yüzüncü yıl dönümünde Kristof Kolomb'un heykelleri yıkılırken Latin Amerika'nın gerçek sahipleri kendini göstermişti.
Hı hı.
Amerika'daki hesaplaşmanın bir de böyle bir boyutu olduğunu da görmek gerekir ama bir federal mahkeme dün bu sınır dışı etme kararlarını ve o bölgeye özellikle marinlerin ve national yani ulusal muhafızların yerleştirilmesini iptal eden bir karar da aldı.
Evet. Hı hı.
Yani Amerika'da her büyük olayda Amerikan devletinin yapısıyla Trump arasındaki çelişkileri de gözlemleyebiliyoruz. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Elon Musk'la Trump arasında da Yani Trump'ın işte Epstein listesinde olduğu vesaire gibi bir tartışma da çıktı.
Evet.
Gerçi Musk ondan sonra biraz kendimi haddimi aştım sanırım falan diye bir özür dileyen bir yaklaşım da geliştirdi ama e, yani o bloğun içerisinde işlerin çok da e, iyi gitmediği e, gözükebilir.
Evet. Ee, istersen Orta Doğu'ya gelelim.
Hı hı.
Ee, e, yani biz e, geçen hafta İsrail gene Gazze ablukasıyla ilgili Madleen gemisi gündem olmuştu. Onu işledik. Ona yönelik protesto hareketlerinde bulunmuştuk ama e, şu anda dün gece de gerçekleşen e, İsrail-İran savaşı var.
Hı.
İstersen bu, bu e, bağlamda İsrail'in yayılmacı politikaları ve terörist şeyleri.
Evet, yani İs- İsrail'in e, üzerindeki aslında e, yani Avrupa devletlerinin kimilerinden de giderek artan bir basınç vardı e, ve İran-Amerika müzakerelerinde biz aslında bu programda birçok kez konu yaptık ve ilk bakışta aslında değerlendirme e, İran'ın bu kadar zayıflatılmış olduğu bir pozisyonda İsrail'in İran'ın tüm dişlerini sökmek isteyeceği, dolayısıyla bu nükleer altyapının tümüyle imha edilmesine yönelik bir e, saldırganlık içerisinde olmak isteyeceği yönündeydi ve e, Trump'ın müzakerelerinin bunu ne kadar frenleyip frenleyemeyeceği üzerine aslında fikir teatisinde bulunuyorduk.
Evet evet hep. Evet. Hı hı. Evet.
Yani bu bizim sabit izlediğimiz olgulardan biriydi.
Hı hı.
Ama e, Uluslararası Nükleer Ajans'ın e, bu İran'ın kimi çalışmalarını gizlediği yönündeki raporu e, İsrail tarafından istismar edildi ve e, müzakerelerde de İran'ın e, Amerika'nın istediği kıvama gelmemiş olması da e, İsrail'in kısmen önünü açmış gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet, evet.
Daha önce Ulusal e, Güvenlik Danışmanı'nı İsrail'le işbirliği yaptığı için görevden alan Trump, dün e, kısmen vize vererek İsrail'in bu saldırısına gerekirse İsrail'i savunuruz da diyerek e, bu saldırıya kısmen bir alan açtı ve yani İsrail'i bir çekiç gibi kullanarak İran'ı müzakerelerde daha e, şekillendirilebilir bir kıvama getirmeye çalışan bir saldırı.
Vererek.
Ama saldırının dozu oldukça yüksek.
Yüksek.
Yani İran'ın buna karşılık vermemesi düşünülemez. E, ama ne dozda bunu vereceğini
Evet. Veremeyeceği nokta yani asimetrik e, deniyor. Yani o kadar büyük bir zarar veremeyeceği düşünülüyor İran'a.
e, yani işte e, Yemen üzerinden vesaire üzerinden yine bir takım çıkışlar, yani en azından kendi iç kamuoyunu e, kontrol edebilmek için bazı tepkiler verecektir. Ama İran'ın son derece zayıflatılmış olduğunu, özellikle Hizbullah'ın e, son derece e, sessiz bir kıvamda e, kıvama getirilmiş olduğunu, Suriye'nin düşmüş olduğunu, Suriye'deki yeni yönetimin İsrail'e e, hiç bakmadığını, onun işgali karşısında kafasını diğer yana çevirdiğini biliyoruz ve bunların İran'ı çok saldırıya açık bir hale getirdiği zaten malumumuzdu. Yani önümüzdeki günlerde İran'da ilgili daha fazla sıcak gelişmeyle karşılaşabiliriz. İran'ın buna vereceği karşılığın dozu ve Amerika ile anlaşıp anlaşmama konusunda özellikle Hamaney'in ne karar vereceği burada belirleyici olacaktır.
Evet. Hı hı. Ama ne yönelik de bir şey olduğu için tehdit sanki onu da hani e, şey yap e, hedef alındığı söylendi ama ölmediği söylendi. Yani hani güvenli bir bölgeye ayrıldığı işte.
Yani evet, bu saldırılar tabii İran'ın çok itibarını sarsan saldırılar.
Evet evet yani orada.
Yani bir gün öncesinde İran, İsrail'le ilgili çok gizli belgelere e, ulaştığını ve bunları teşhir edeceğini ve özellikle bu Uluslararası Nükleer Ajans'ın İsrail'le nasıl işbirliği yaptığına dair ses kayıtlarına e, ulaştığı, İran'ın e, İsrail'in planlarıyla ilgili hani bunları deşifre edecek şekilde bir birikime e, ulaştığı ve bunu çok ciddi bir istihbari operasyonla gerçekleştirdiğini İran açıklamıştı.
Hı
Bunun arkasından işte hemen doğrudan devrim muhafızları komutanının öldürülmesi, biz yani İsrail'in saldırılarının çalışılma biçimi, gerçekleştirilme biçimini rakibini, düşmanını özellikle moral anlamda da çökertmeye yönelik saldırganlıklar.
hı hı hı
Dolayısıyla İran için artık sırtı duvara dayanmış bir durumdayken bu saldırılar karşısında nasıl bir tepki vereceğini göreceğiz ama İran'ın daha fazla destabilize olduğu bir tabloya da hazırlıklı olmak lazım.
hı hı
Çünkü zaten bölgesel güçlerin de bütün beklentisi bu yönde. Yani Türkiye'deki süreci de aslında bundan bağımsız ele alamayız.
hı hı.
Amerika'da özellikle Suriye'nin düşüşünden sonra bunun politik sonuçlarına doğru ilerlenirken İran'ın burada nasıl bir pozisyonda konumlanacağı, yetmiş sekiz öncesine dönen bir İran mı göreceğiz yoksa yetmiş sekiz sonrası dengeler kısmi revizyonlarla ayakta kalacak mı? Şu anda bu konuda çok net bir şey söylemek herhalde çok mümkün değil ama çeşitli seçeneklerin masada olduğunu görmek gerekir.
Evet. Evet. Suriye'ye geçelim istersen. Suriye'deki e, yeni hükümetin de gene halkın yaşa- yaşamına yönelik aldığı kararlar var. İşte halk plajlarındaki şey kıyafet yönetmeliği ve özellikle kadınların bikini giyme, giymemesine yönelik.
Hı.
Aslında bir yanıyla da kendini gösteren hani bir e, şey de e, uygulama bu. E, Yönet, yeni yönetimin içeriği.
Evet. Yani siyasal İslamcılığın işte özellikle kadın bedeni üzerine o kafa takmışlığını yansıtan, kadınların işte kıyafetleriyle ilgili, plajlarda nasıl giyinebilecekleriyle ilgili çıkarmış oldukları yasa tasarısı, genelge neyse, yani e, bence siyasal İslam'ın e, etik ahlaki çöküşünü de yansıtan ve bölge halkları açısından ne büyük bir risk oluşturduğunu, özellikle kadınlar açısından ne büyük bir tehdit oluşturduğunu bir kez daha açıkça gösteren bir olgu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani e, özgürlükler, laiklik konusunda e, e, hiç e, altta kalmayan Batı'nın özellikle e, yani her e, Colani hükümetine şey verdiğinde, alan açtığında bunun faturasının bölge halkları tarafından, Aleviler tarafından, kadınlar tarafından ödendiği bir e, tabloyla karşı karşıyayız.
Hı hı.
E, sonuçta Suriye'de çok güçlü bir şey birikimi var.
Hı hı.
Yani e, Arap milliyetçiliğinin laik damarının çok güçlü olduğu bir yer. E, bu süreçte e, Suriye, Suriye halklarının bu İslamcılığın bu tür saldırganlıkları karşısında çok kolay pes edeceğini ben düşünmüyorum. Önümüzdeki günlerde bu konuda daha fazla konuşabiliriz.
Evet. E, Türkiye'ye geçelim istersen Mert. E, Türkiye'de de zaten e, açıkçası çok yoğun bir şey, C H P belediyelerine yönelik bir saldırı var ve bunun da önümüzdeki dönem açısından bizim bizi de çok e, yoğun bir dönemin bekleyeceği, yani on dokuz Mart sürecini yaşadık ama e, çok hareketli dönemlerden geçeceğimiz şeyde e, e, izlenimi de var açıkçası.
Buyurun. Hı hı. Hı hı. Evet. Yani bu otuz Haziran'daki tabii C H P'nin e, genel kuruluyla ilgili, kurultayıyla ilgili mahkemenin kararının ne yönde olacağı önemli.
Hı
E, tabii bunun mahkemenin kararı olmayacağını esasında iktidarın, sarayın bu konudaki kararının ne olacağını beklediğimizin altını çizmek gerekir.
hı.
E, yani büyük ihtimalle e, hükümetin e, C H P yönetimini e, işte mutlak butlan diye isimlendiriliyor.
Evet.
Yani o kurultayın aldığı tüm kararları geçersizleştiren bir sonuç vermesi e, bekleniyor.
Hı hı. Evet.
E, bununla ilgili bir şey var. Tabii buna C H P'nin nasıl bir yanıt vereceği de önemli.
Hı hı.
Buna karşı bir toplumsal hareketi örgütleme noktasında nasıl bir maharet göstereceği oldukça önemli.
Evet.
E, açıkçası e, kamuoyu desteği anlamında bakıldığında C H P'nin bu konuda avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak e, kendi içindeki gerilimlere oynayan bir iktidar yapısı var. Kılıçdaroğlu'nun bu konuda oynamış olduğu rolün gerçekten son derece utanç verici olduğunu da altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Dün İmamoğlu'yla herhalde mahkemede görüşmüş. Bunun e, ne anlama geldiğini önümüzdeki günlerde göreceğiz ama Kılıçdaroğlu'nun bu plana karşı çok net bir pozisyon almayıp yani iktidarın e, açtığı yolda kalmaya hala devam ediyor olması gerçekten mutlaka tarihsel anlamda not edilmesi gereken bir gelişme.
Evet.
C H P'nin şu ana kadar belki tarihinde en fazla halk hareketleriyle birlikte yürüme noktasında kararlılık gösterdiği, işte birinci parti haline geldiği bir momentte, yani bir önceki parti yöneticisinin iktidarın bu C H P'yi dağıtma, imha etme, belki Menderes'in tahkikat komisyonları dönemindekini çok çok daha aşan bir saldırganlık içerisinde olduğu bir dönemde böyle işbirlikçi diyebileceğimiz bir pozisyonda konumlanmış olması e, mutlaka not edilmesi gereken bir konu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi e, otuz Haziran'daki bir karara karşı C H P e, işte partiyi devretmeme tutumu alırsa bu önümüzdeki yaz açısından oldukça önemli bir gündem oluşturacaktır.
Hı hı.
Demokrasi güçlerinin, sosyalistlerin burada muhakkak ki bu antidemokratik saldırganlık karşısında, halkın seçme seçilme hakkının ayaklar altına alındığı bu darbeci anlayış karşısında dayanışma içerisinde olması bir zorunluluktur.
Hı hı.
Yani C H P'nin düzen partisi olduğu gerçeği, bu olgu, yani demokrasi mücadelesi konusunda C H P ile müttefik olunması gerektiği konusundaki e, yargımızı ortadan kaldırmıyor.
Hı hı.
Çünkü şurası çok açık ki iktidar bu operasyonda başarıya ulaşırsa bu bütün demokrasi güçleri açısından bir ciddi gerileme olacaktır. Dolayısıyla bu öylesi bir olgu yokmuş gibi e, bir tarafta e, başka konular üzerinde yoğunlaşmanın e, açıkçası yani mezarlıkta ıslık çalmaya benzediğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla son derece kritik bir moment. Hepimizin dikkatle takip etmesi gereken bir konu.
Birkaç özel, evet birkaç hafta ve dediğin gibi o süreç.
Yani özellikle bu Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin ele, ele geçirilmesi, yani biçimi de, yani işte belediye başkanı alınıyor.
Evet. Ses, evet. Hı hı.
Yani ortadaki iddiaların hiçbirinin e, kamuoyunu tatmin ettiğini söylemek mümkün değil.
Hı
Yani büyük bir operasyon, büyük bir ahtapottan bahsediliyor, büyük bir rüşvet operasyonundan bahsediliyor ama itirafçılar üzerinden yürütülen ve yani işte itirafçı iş adamları ve bunların hiçbir ciddi toplumsal e, bir e, muteberliği olmayan insanlar üzerinden yürütülen bir kampanyayla karşı karşıyayız.
hı.
E, yani bu konuda bizim pozisyonumuz açık. Biz yani bu tür saldırganlıkların püskürtülmesi noktasında tavır alınması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Evet. İstersen gene ekonomik gidişat e, bir yanıyla şey Şimşek hani enflasyon düşürüyoruz gibi yani yakın veriler açısından söyledi ama şey bu akaryakıt fiyatlarına zam geleceği söyleniyor gerçekten İran meselesinden dolayı.
Hı hı.
Gene e, bir de gerçekten geçim meselesinde de şey e, biz biliyoruz ki yaşamın içerisindeyiz ve hepimiz yaşıyoruz. Çok büyük yoksulluk e, ve şey var, geçinememe sorunu var ve işçi ücretleri açısından da göz gözlemliyoruz.
Hı hı.
E, C H P'li belediyeler açısından bile şey hani e, bu sorun oluyor yani zam yapılması meselesi.
Hı.
Temmuz'da bekliyor muyuz gene ya da bunun mücadelesinin önemini biraz daha burada vurgulamak gerekiyor.
Yani bu konuda e, kesinlikle yani biz yani burada çok istikrarlı bir şekilde aslında Temmuz zammı ile ilgili bir kampanyanın ne kadar önemli olduğunu, özellikle on beş on altı Haziran gelirken yani o büyük işçi direnişinin izinden yürüyerek hani e, işçi sınıfının e, bu paylaşım konusunda içine itilmiş olduğu büyük yokluk karşısında bir politik pozisyon geliştirmesi, bir politik tavır geliştirmesinin önemi üzerine ısrarla konuşuyoruz.
Evet, evet. Hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı
Yani bu konuda çok küçük bir takım girişimler dışında böyle kapsamlı bir kampanyanın olmadığını görüyoruz.
hı.
Gerçi işte C H P bu konuda da bir tutum alma iradesi ortaya koymak istemişti ama e, Hak İş'le görüşmek, TİSK'le görüşmek gibi e, kısmen anlamsız bir yol izlendi ve bu şimdilik yani en azından özellikle o partiye kayyum atanması meselesinin gölgesinde kalmış görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla halkın kendi göbeğini kendisinin kesmesi gereken bir konu.
Hı hı.
Dolayısıyla her ne pahasına olursa olsun Temmuz ayında bir ücret güncellenmesi talebinin dillendirilmesi son derece önemli.
Hı hı.
Yani bu bizim üzerimize düşüyorsa bunu biz yapacağız.
Evet, evet.
Yani birileriyle birlikte yapma şansımız varsa birlikte yapacağız ama toplum açısından artık nefes alınamaz bir noktaya gelindiği, aylardır açlık sınırının altında kalmış olan bir asgari ücretle sene sonuna kadar yaşayabilmenin mümkün olmadığı çok açık.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani Mehmet Şimşek yani işte biraz dikensiz gül bahçesinde konuşuyor. Yani programının başarılı olduğunu, bütçe açıklarını azalttığını, efendim işte enflasyonu düşürmeye yoluna girildiğini söylüyor ama ortada düşmüş bir enflasyon yok.
Gerçek.
Yani sonuçta hani TÜİK'in verilerini kabul etsek bile yani bu şu andaki seviye zaten e, Mehmet Şimşek'in göreve geldiği iki bin yirmi üç seçimleri sonrasında devraldığı seviye.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ortada başarılı olmuş bir şey yok.
Başarılı. Evet.
Yani sanayi tam anlamıyla durmuş vaziyette.
Hı hı.
İşsizlik rakamlarındaki çok ciddi artışı takip edebiliyoruz.
Hı hı.
Geçtiğimiz programda da konuşmuştuk. E, atıl iş gücü yüzde otuz ikilere çıkmış vaziyette.
Hı. Evet. Evet.
Pandemi seviyesini geçmiş süreçte.
Hı hı.
Yani bir e, belli alanlarda, belli sektörlerde ciddi bir stagflasyonist, yani hem küçülme hem daralma hem de enflasyonun yüksek seviyede seyrettiği bir tabloyla karşı karşıyayız.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla böylesi bir noktada muhakkak ve muhakkak e, sınıf örgütlerinin, işte sendikaların, sosyalist yapıların inisiyatif alması ve sınıfın e, yaşanacak ücret talebini güncellemesi, e, yükseltmesi son derece önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bu on beş on altı Haziran vesilesiyle de aslında e, bu e, talebin daha fazla yükseltilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Buradan da on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmişteki büyük işçi sınıfı direnişini, gerçekten Türkiye tarihinin gördüğü en büyük halk hareketlerinden bir tanesi olan bu direnişi e, saygıyla selamlıyoruz.
Katılıyorum. Hı hı.
Orada kaybettiğimiz işçi e, kardeşlerimizi burada bir kez daha e, anlıyoruz, onlara rahmet diliyoruz.
Selamlıyorum.
Yani e, Türkiye'de e, işçi sınıfının sosyal varlığının tartışıldığı, sosyalistlerin bile Türkiye'de işçi sınıfı var mı yok mu diye tartıştığı bir dönemde Türkiye işçi sınıfı e, diskte o dönemde örgütlenmesinin önünde duvar oluşturmaya çalışan bir anlayış karşısında iktidarı iki günde kıpırdayamaz hale getirmiş ve pes ettirmişti.
Hı hı. Yok. Evet. Hı hı.
E, bugün de açıkçası ücretleri konusunda, işçi sınıfının içine itilmiş olduğu açlık ve yoksulluk konusunda gözleri kapalı olan herkesin gözünü açacak bir büyük direnişe, bir büyük kararlılığa, bir büyük bir araya gelişe ihtiyacımız olduğu çok açık.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada işçilerin tankların üzerinden nasıl yürüdüğünü, işte Galata Köprüsü'nün işçiler birleşmesin diye güpegündüz nasıl açıldığını vesaire çok çok iyi biliyoruz.
Evet, evet.
Ama o dönemde örgütlü işçi sınıfının iradesi, işte kah Zeytinburnu Eyüp bölgesi olsun, kah Kartal Gebze bölgesi olsun, oradaki işçilerin e, devasa kitlesel yürüyüşleri. Yani bahsedilen mesela Gebze bölgesinde yüz on üç iş yerinin iş bırakması ve yetmiş beş bin işçinin, yüz bin işçinin sokaklara çıkması, bunun on altı Haziran'da daha da e, sayının artarak gelmesi. Burada tabii şu soru çok önemli. Yani kendisinin zaten aslında e, e, bin dokuz yüz yetmiş birde gerçekleşen askeri darbeyi de e, biraz tetikleyen bir pozisyonu olduğunu görmek gerekiyor. O dönemde Türkiye devrimcilerin aslında işçi sınıfı bu kadar büyük bir örgütlülük potansiyeli ortaya çıkarmışken ve bunu da özellikle dev gençliği, gençlerin de, devrimci gençlerin de katkısıyla gerçekleştirmişken E, Türkiye'de devrimci mücadeleyi büyütmek için neden kırları kendilerine temel alan olarak seçtikleri sorusu hala önemli bir soru ve burada Hikmet Kıvılcımlı'nın özellikle e, kentlerde işçi sınıfının örgütlenmesiyle ilgili stratejik yaklaşımının o dönemde ıskalanmış olmasının belki de Türkiye toplumu açısından çok hayati bir kırılmaya yol açtığını bir kez daha düşünmemizi de bugünlerde e, gerekli görüyorum ben kendi adıma açıkçası.
Hı hı. Evet. İstersen şey e, gene Türkiye gündemi açısından e, bizim de gündemimizde olan e, Abdullah Öcalan'ın perspektif metni e, ve şu an ger- e, şey açısından da Kürt e, halkı açısından da toplantılar planlandı ve bu, bunu tartışılıyor ama bütün kesimler tarafından tartışılması yani yana yönelik de bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
E, çalışmalar var. Senin de bu konudaki şeylerini, görüşünü.
Evet, yani sonuçta basına yansıdı. Biz de bu metni inceliyoruz. Yani tabii tartışıyoruz.
Evet.
Önemli bir e, yaklaşım. Yani mutlaka değerlendirilmesi gereken. Sonuçta Türkiye'de Kürt halkının demokrasi mücadelesi açısından son derece önemli bir rolü olduğunu biliyoruz ve yani dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın görüşlerinin de özellikle Kürt halkı üzerindeki etkisini de biliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki Abdullah Öcalan'ın bu konudaki yaklaşımları üzerine tartışma yürütmek e, anlamlı olacaktır. Tabi burada ilk bakışta yansıyan işte bir tür e, sosyalizm eleştirisi, yani özellikle reel sosyalizm eleştirisi, yani bin dokuz yüz doksanlar sonrasında içine düşülen ideolojik buhranı açıklamaya çalışırken ki yaklaşımlarında e, tartışılmaya e, değer olan bir sürü e, konu var.
Evet. Hı
Yani özellikle bu devlet ve komün e, ikiliğini e, sınıf mücadelesinin yerine yerleştirme çabası açıkçası e, bana eksik bir yaklaşım gibi gözüküyor.
hı.
Çünkü yani sınıf mücadelesi günümüz koşullarında çeşitli yeni nitelikler kazanmış olsa da gündelik hayatımızı çok açık bir şekilde belirleyen çok net bir olgu.
Hı hı.
Yani Lapales'in doğrusu. Yani bugün sınıfsal sınıf mücadelesinin varlığını tartışmak, bunun etkisini görmezden gelebilmek mümkün değil. Ama bir sosyalizm deneyimi açısından bakıldığında devletin, yani sosyalizmdeki devletin rolünün tartışılması, sosyalizm deneyiminden doğru sonuçlar çıkartılması için anlamlı olacaktır.
Hı hı.
O dönemde devlet ve e, Sovyetler arasındaki ilişki, devlet ve örgütlü toplum arasındaki ilişkinin nasıl inşa edildiği, nasıl inşa edilemediği meselesi oldukça önemli.
Hı hı.
Tabii burada yani mesele Kropotkin dinlenseydi şöyleydi ya da Bakunin e, anlaşılmış olsaydı Marx tarafından bu işler başka türlü ilerlerdi e, kolaylığında ele alınabilecek gibi gözükmüyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama e, Öcalan'ın bence kendince e, e, sosyalistlerin değerlendirmekte yeterince e, yoğunlaşmadığı bir sahaya bir tür yığınak yaptığını o komün ve devlet ikiliği üzerinden düşünebiliriz.
Hı hı.
E, ama sınıflar mücadelesini, yani bu ikilik içerisinde sınıflar mücadelesini ikame etmek için bu iki şeyi kullanması, devlet komün meselesini, ikiliğini kullanması bana çok makul gözükmüyor.
Hı hı.
Ama sonuç itibariyle şu açıdan bakıldığında Abdullah Öcalan yani e, ideolojik tutumları ve pozisyonları politik gerçeklikler içerisinde anlamlandırmaya çalışan birisi. Yani o böyle bir çok tutarlı bir ideolojik önder olmaktansa bir politik perspektif açabilecek, yani politik imkanlar yaratabilecek söylemler geliştirmeye çalışıyor. Yani sonuçta sınıf meselesinin Kürt Ulusal Hareketi açısından problemli bir alan olduğunu zaten düşünebiliriz. Dolayısıyla onun biraz daha itibarsızlaştırılması Kürt Ulusal Hareketi'nin, yani Kürt Hareketi'nin politik hedefler açısından belli bir anlam içerebilir. Onun ötesinde o ulus devlet eleştirisinin kendisi de var olan konjonktür içerisinde Kürt Hareketi'nin kendisine yeni politik konumlanmalar edinmesini ve süreçte, süreçle daha esnek bir bağ kurabilmesini de sağlıyor. O yüzden e, o görüşler, o tartışmalar değerlendirilirken sadece bunun ideolojik tutarlılığı, tutarsızlıkları açısından değil de yani o açmazlar içerisindeki ya da belli zorluklar karşısındaki bir politik hareketin bunları aşmak için geliştirmeye çalıştığı esneklikler olarak da değerlendirilebilir. Tabii kimimiz bunlara karşı çok çok daha katı pozisyonlar, çok daha doktriner pozisyonlar alabiliriz. Yani bunların bu şekilde teorileştirilmesinin Marksizmde derin tahribatlara yol açabileceğini düşünebiliriz. Ama kimimiz de bununla dinamik bir ilişki içerisinde aslında bu tür tartışmaların Marksizmi topyekün geliştirecek bir saha ve bir alan açabileceğini de düşünebiliriz. Şu anda bu görüşlerin ben ikisinin de e, makul bir pozisyonda durduğunu düşünüyorum. E, gelişmeler içerisinde, tartışmalar içerisinde e, buradaki pozisyonlar herkes açısından biraz daha netleşecektir. Ama ben sonuç itibariyle bir yirmi birinci yüzyıl sosyalizm tartışmasını tetiklemesi anlamında e, bu e, çerçevenin bize bir alan açtığını, bir imkan yarattığını düşünüyorum. Ama önümüzdeki günler gerçekten bu tartışmaları böyle istediğimiz e, yoğunlaşmayla gerçekleştirebilmemize bize olanak sağlayacak mı?
Evet.
Yani işte hem İran'daki gelişmeler, hem C H P ile ilgili bu saldırının gelişmesi, hem Kürt e, sorunu konusundaki gelişen barış süreci diyebileceğimiz e, olgunun da aslında e, nasıl ilerlediğiyle ilgili ortada çok büyük soru işaretlerinin bulunduğu koşullarda bu tartışmaları e, yeterince kapsamlı bir şekilde yürütme olanağımızın e, ne kadar olacağıyla ilgili benim tereddütlerim var.
Evet, evet.
Ama bunun ötesinde bakıldığında evet, bizim bir yirmi birinci yüzyıl sosyalizm tartışmasına ihtiyacımız var. Yani sonuçta hepimiz reel sosyalizmle ilgili, hepimiz yaşanmış olan sosyalizmle ilgili bazı şeylerin çok yolunda gitmediğini biliyoruz.
Hı hı.
Ama hepimiz de şunu da biliyoruz. Yani işte bugün yaşadığımız bütün olgular aslında insanlığın sosyalizme olan arzusuyla, sosyalizme olan büyük ihtiyacıyla da ilgili.
Evet.
Dolayısıyla yirmi birinci yüzyıl sosyalizmi bu yirmi birinci yüzyılda ortaya çıkan faşist hareketlere karşı aslında insanlığın kurtuluşunu simgeleyen bir manifesto olarak kendini ortaya koymalı.
Hı hı.
Bunun arayışları dünyanın her tarafında devam ediyor. Bizim açımızdan da Bu konudaki arayışımızı destekleyecek, geliştirecek, bunu daha geniş kesimlerle ortak bir zeminde tartışmamızı sağlayacak bir zemin oluşuyor diye düşünüyorum. O yüzden bundan kısmen heyecan da duyuyor olduğumu söylemeliyim.
Evet, ben de aynı şekilde. Ağzına sağlık Mert, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol Fatma. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sevgili Haftalık izleyicileri, bu hafta da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.